Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi bir. iki dakikada gündeme hoş geldiniz. Bugün sosyal medyada gündeme öne çıkan üç başlığı. Öncelikle Ravza Kavakcı hanımefendiye bir linç uygulaması var. Ee, yine yeniden altı ayda bir bunların bir Kavakcı ailesine karşı olan kinleri, garezleri, öfkeleri, nefretleri kabarıyor. Bu sefer İstanbul Büyükşehir Belediyesi mahkemeye vermiş Ravza Kavakcı hanımefendi ile alakalı bir meseleyi. O da şu, iddia şu. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir şirket geçmişte Ravza Kavakcı hanımefendinin Amerika'daki okul masraflarını karşılamış. Ee, işin enteresan tarafı iki bin on dokuz yılında Cumhuriyet Gazetesi aynı iddiaları ortaya atmış. Barış Pehlivan o zaman. Akabinde mahkeme kararıyla Cumhuriyet Gazetesi e, kendi kendini yalanlamak zorunda kalmış. İlan vermiş kendi gazetesinde. Arkadaşlar biz sizi yine kandırdık demiş. Ama akıllanmıyorlar. E, bunların öfkelerinin, kinlerinin, nefretlerinin, garezlerinin sebebi ise Merve Kavakçı'nın bunların rejimlerine, o despot rejimlerine e, karşı o, me, yapmış olduğu meydan okumaydı. Başörtüsüyle meclise seçilen ilk kadın milletvekili biliyorsunuz. Kinleri bitmiyor. Kinlerinde boğulsunlar. İkinci mes- mesele e, Mehmet Özhaseki Bakanımız e, Türkiye'nin birçok ilinde sanayi Suriyeliler ayakta tutuyor demiş. E, aslında burada denmek istenen mevzu şu, herkesin de kabul ettiği, Suriyelileri sevmeyenlerin de kabul ettiği şu. Yani birçok kişinin yapmak istemediği işleri Suriyeliler yapıyor. Buna vurgu yapmak istemiş ama bundan dolayı da işte Özhaseki'ye tepki gösteriyorlar. Aslında işin aslını biliyorlar da mevzu bu. Üçüncü mesele ise Bolu Bey Tanju. <laughs> Bolu Bey dedim. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan. Ee, ırkçılığın, faşizmin ötesinde insanlık dışı bir kararla Bolu'da yaşayan mültecilerin bundan sonra işte on kat su parası, on kat atık parası, atık su parası ödemesi ne hükmetmiş. Bundan dolayı e, Tanju Özcan'ı istifaya çağırıyor Twitter alemi. Evet, bugünlük bu kadar. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.